Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben O G Victory. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere otuzdan dört yüze serimizin altıncı bölümündeyiz. Yanımda Ethem var.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar T üçteyiz zaten bildiğiniz gibi. T üçte iki tane raid'e ready çektik. O iki raid'den birine gireceğiz. Çünkü onları videosunu çekmemiştik. Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı videoların altına beğenmeyi unutmayın. Bizle birlikte oynamak istiyorsanız da Discord adresimiz açıklamalarda mevcut. Discord adresimize gelerek bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Ligi Alım kanalından ligimize katılabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, raid buldu. Love and War raid'i. Bu pembe lanternların muhabbeti. Burada kristalleri kırıp içinden çıkan komutanları falan tokatlayacağız. Olayımız o. Ne oldu lan, benim itemim mi kırık? Yok, Brawling'e geçmişim. Hiç hatırlamıyorum ya. Evet, o sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapalım? İş güç, çalışıyoruz. Çalışma hayatına devam.
Klasik.
Onun dışında işte boş zamanlarımda kızımla zaman geçiriyorum. Öyle yani ya benim pek bir şeyim yok.
En güzel. Şimdi kristalleri bulalım da bir keselim.
Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? İş hayatını alışabildin mi?
Kanka aynı, benim de aynı. Yani alıştım alıştım.
<chuckles> Onu sormak lazım.
Alıştık ya. <laughs>
Genelde iş hayatına insanlar biraz zorluk çeker yani böyle sıfırdan başlayınca.
Aha geldi bu arada. Ben de bir sıkıntı olmadı ya. Oo, tek başıma dal.
Oo.
Arkadaşlar raid olduğunu unuttum bir an.
<chuckles>
Böyle sanki duo, sanki bir solo yapar gibi.
Değil mi? Öyle bir şey verdi.
Daldım.
Gel gel.
O yüzden zortladık. Siz böyle yapmayın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın <laughs> arkadaş.
Siz bekleyin arkadaşlar. Tank girsin önce.
Aynen öyle.
Aa sıçtı. Okey.
Yani bir tane oldu şimdi. Şimdi bu oyuncular tam bilmediği için ya da kendi dillerinde dahi okuma yazma bilmediği için kristallere falan gitmiyorlar.
Yani genelde genelde mekanikten acizler.
Aynen.
Görevlerin ne olduğunu bilmeden oyunu oynuyorlar.
Hala boş boş şey kesiyorlar mesela burada. Hah. Sentinel var burada. Ama bu Sentinel interrogate edecekmişiz gerçi. Bu hemen kaçayım şöyle. Gelsin bana doğru. Onu kessinler.
Geliyor geliyor.
Tam bir efekt curcunası var bu arada.
Çok fazla ya. Ben ama kıstım gerçi efektleri dün akşamki feed'den sonra. <chuckles>
Bazen kısmak gerekiyor. Hele şu elektriğin alanı var ya.
Tabii tabii.
Yani gözümü berbat ediyor.
Kanka o çok gözü kör ediyor ya. Ya bilmiyorum beni beni çok rahatsız ediyor ya o.
Beni de. Onun şey olması lazım. Mesela e, bu arkadaşlar Water'ın alanı vardı. Su açıyordu yere. Gerçi hala açıyor.
Bak şu an mesela açık.
Ha bak açtı. Bu eskiden o kadar canlı bir maviydi ki böyle.
Aynen.
Yeri kapatıyordu. Ama bazı mekanikleri falan engellediği için muhtemelen. Ya da göz yorduğu için. Aynı şu an videodaki gibi kıstılar onu.
Ya dikkatimizi dağıtıyor.
Aynısının elektriğin alanına da olması gerekiyor. Yani çok göz alıyor yani. Ya nerede bu kristaller ya?
Şimdi Abi sağda solda yok. Şu tarafa bakacağım.
Şunları kırsak olur mu? Bu mu? Üstünde şey çıkmadı ama.
Deneyelim.
Yok.
Genelde çıkıyordu ya. Biraz öncekinde vardı.
Aa evet evet bunlar bunlar bunlar.
Aa bak burada.
Bizim gerizekalılar kırmıyor. Ben öleceğim galiba yine.
Sen bayağı uzaktasın herhalde ya.
Geliyorum. Çekiyorum kendimi.
Biz burada bir tane bulduk çünkü ya.
Buldunuz mu?
Aha bulduk bulduk kesiyoruz.
Kestiniz mi?
Az kaldı.
Ben dur sizin orada değilim.
Okey tamamdır.
İki mi oldu?
İki şu an bir görünüyor da.
Hah şimdi olacak.
İki oldu evet evet oldu.
Tamam. Şuradakini keselim. Şu botla birlikte gidelim.
Şunu fark ettim.
Hı.
Lantern'la ilgili çok fazla D L C gelmiş ya. Çok fazla bir şey var.
Aynen var aslında ama hepsi eski. Yeni bir tane daha gelmesi lazım Brainiac D L C'sinden sonra bence.
Olabilir evet. Ama şey yani bir baktım böyle çok kapsamlı yani. En eski D L C'ler olabilir.
Evet evet açık alanları falan da böyle güzel.
Tabii. Üzer, üzerine bayağı yoğunlaşmışlar. Ben şey sanıyordum böyle çok eskiden oynadığımız için bunları. Anlıyordum Lantern'a bir gelse şöyle güzel bir D L C. Aslında D L C'ler güzel ama çok eski. Yeni bir şeyler lazım.
Bu arada arkadaşlar ha onu söyleyeyim. Bakın e, bu, bu değil pardon. Şurada e, Superman, bir önceki videomuzda zaten bahsetmiştik Superman günü eventi var diye.
Hah, burada bir tane.
Şimdi e, haftalık ödüller verdiler. F bire basarak alabilirsiniz bu ödülleri. Ne veriyor? Poster veriyor. Yani bomboş şeyler veriyor.
<chuckles>
Yani harbi bomboş şeyler veriyor. Evinize, base'inize koyarsınız. Çok da bir olayı yokmuş. Şöyle kullanayım.
Tamamdır görev.
Haberiniz olsun. Ya boş bir şey ama bilin yani. Şimdi Kane Street Mall'a gidiyoruz. Buradan içeri gireceğiz. Bu Sinestra da bir kere düşmanımız oluyor, on kere bize yardım ediyor falan. Bu döneğin teki.
Ben o şeyi çözemedim ya. Hani dost musun düşman mısın? Bu adam ne birader ben onu
Ya bu çıkarcı kardeşim. Bu çıkar için her şeyi yapar. Öyle bir lavuk.
Çıkar için iyilik de yapar diyorsun öyle mi?
He yapar bu.
Ama vardır ucunda bir şey. <chuckles> Gibi.
Var var. Hayrına yapmaz. Ya da böyle kendi e, bir tarafı sıkışmıştır. Her türlü kendine de yarar yani.
Ha.
Ondan.
İşime gelmese yardım etmem kafası.
Tabii canım ya.
Okey. Anladım.
Aynen o muhabbet.
Buradan bazı troll arkadaşlara da selam olsun. İsmi lazım değil. Hulusi.
Troll mü?
Troll oynuyor ya normalde senin seride.
He, benim serinin.
<chuckles>
Light oynadı değil mi kardeşim, sen seversin.
Evet evet evet. Evet. Gözlerimin önünde yıkıldı ya.
Ney?
Light.
Ya hiç iyi olmadı ki.
Ya ben Light'ı çok seviyorum. Neden bilmiyorum, anladın mı? Belki de çok abartıyorum gözümde.
Mesela çoğu insan seviyor ya Light'ı zaten.
Ama şey yani be kanka, şöyle ufak bir düzeltme ucun, gerçi ufak bir düzeltme bile Light'ı kurtaramaz ya. Öyle bir dünya yok.
Zor ya. Power seti biraz zayıf. O yüzden.
Evet evet.
Eskiden o combo mombo muhabbetleri vardı ya. O zaman güçlüydü. Kombolar falan.
Hmm, doğru. Şimdi kombolar gerçi çok fazla power yiyordu değil mi? Şimdi kombolu çok bir power oynamadım ben.
Hmm.
Light'ta da çok süre geçirmedim.
Ya bir gadget bir elektrik değil Light. Daha az mana yani tüketiyor.
Hı hı.
Daha iyi mana konusunda ama yok, hasar yok yani.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar ha, evet, trolü yavaşlatıyor bence.
Troll'de de biraz yavaşlıyor ama.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, Quantum hariç trollerin stunları şey yapıyor. Mesela sen bir tane rakibe stun atarsan tank kendi stun'ı atamaz. Yani çünkü sen atmış oluyorsun. Anladın mı muhabbeti tam olarak?
Aha, anladım. Anladım anladım.
Tank kendisi kontrol edemeyince o stun muhabbetini tankın zararına oluyor. Ama Quantum'da öyle bir şey yok. Quantum'un stunlarını tank bozabiliyor. Niye bilmiyorum. O yüzden Quantum'un öyle de bir ekstrası var trolle. Ya troll oynayacaksan Quantum'dan başkasına oynayamazsın ya.
Survival ya şöyle kafama göre oynayacağım. Endgame'le işim yok. Elit yapmayacağım falan dersen oyna.
Ya tabi tabi. Ya diğer rollerle de oynarsın.
Aynen bence de.
Mesela Gadget'la falan da oynarsın tabi.
Ama Gadget güzel ya. Ben Gadget'ı seviyorum.
Gadget.
Ama yani
Ama Quantum işte tek tük avantajlara bakıyorsan daha iyi.
hayat kurtarıyor. Önemli yerlerde çok sağlam hayat kurtarıyor.
Aynen öyle. Şimdi Star Sapphire'ın üstüne geldik. Jordan'la konuşalım. Bak yani. Ne kab e, çok güzel bir efekt ama yani çok yani. Bu arada arkadaşlar yeni karakter açarken şimdi böyle videoda ekstra olarak söyleyeyim izleyenlere. Yeni karakter açarken bizim Discord'a gelen yeni oyuncular da çok soruyor. İşte hangi power en iyisi tarzı sorular soruyor. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Bir power iyi ise genelde endgame olarak bakılır. Yani endgame'deki full statlara göre bir kıyaslama yapılır genelde.
Yani sizin meta olmayan, metadaki power hariç başka bir power açarsanız da siz iş yaparsınız. İlla yaparsınız. Yani metada metada olmayan bir power, yani meta nedir onu da söyleyeyim. İşte o anki patch'te ya da o anki oyun durumunda güçlü olan, diğer power'lardan daha avantajlı olan power'lar yani. Meta dediğimiz o aslında. Şimdi çok soruyorsunuz en güçlüsü hangisi falan. Siz böyle en güçlü, mesela atıyorum elektrik güçlü. Siz elektrik oynayınca en çok siz vurmayacaksınız. Öyle bir şey yok. Ya da mesela atıyorum Quantum oynarken iki vuruyorsanız elektrik oynayınca beş vurmayacaksınız. Öyle bir fark yok. Yani oyunu böyle end game işte son benim statlarım full falan filan kafasıyla oynamıyorsanız, ki zaten o statlara geldiğinizde az çok hangi power iyi veya hangi power kötü öğreniyorsunuz ister istemez. Ben oyunu oynamak için, işte eğlenmek için oynuyorum diyorsanız hangi power hoşunuza gidiyorsa onu seçin. Yok işte ben işte elektrik oynamak zorunda mıyım ya da munitions oynamak zorunda mıyım onlar iyi diye bir şey yok. Her power'la her görevi bitirirsiniz. Ne diğerlerinden bazı yani daha az da vurabilirsiniz ama o görevi yaparsınız. O görevi yapamayacak kadar bir kötülüğü yok power'ların. Haberiniz olsun. Yani eğlenmek için oynayın. İlk başta benim önerim. Eğlenmek için oynayın, eğlenin. Daha sonra o meta işlerine işte daha çok vurayım, işte scoreboard'da birinci olayım ya da tank oynuyorsanız daha çok dayanayım. Troll oynuyorsanız daha çok iş yapayım tarzı kafaya zaten endgame'e varınca, statlarınız falan artık yapmaya başlayınca, oyunu daha çok öğrenmeye başlayınca gireceğiniz için o kafaya, genel oyuncu kitlesi öyle olduğu için başta hoşunuza giden power'ı açın. Daha sonra o kafaya girdiğinizde belki hiç girmezsiniz. Girdiğinizde o anki güçlü power'a yönelirsiniz, değiştirirsiniz power'ınızı. Tabii power değiştirmek de paralı ama çok da şey değil. Sizi sarsmaz yani. Yanlış mıyım Ethem?
Ya, ya haklısın. Zaten bu oyunu oynamaya karar verdiysen bir de en iyilerinden biri olacağım, vuracağım, yapacağım, kıracağım diyorsan ya bir yerden sonra bu tarz oyunlarda illaki para yatırman gerekiyor ya. Hani
Ki şu an D C, bakın onu da söyleyeyim. Önceki videolarda söylemiştim. Şu an D C en ucuz M M O'lardan biri aslında. Çünkü aylık ücret vermenize gerek yok. Ha, artifaktlarınızı geliştirmek istersiniz, ne bileyim, elaylarınızı geliştirmek istersiniz. O zaman üyelik alırsanız avantajınız olur. Ama yoksa hiç üyelik almadan da oyunu tüm contentlerini oynayabilirsiniz. Yani şu an çoğu M M O'da bu yok. Ya aylık ücret istiyor ya expansionlar, D L C'ler için para istiyor. Ama D C'de öyle bir şey yok. Sen hiç üyelik almadan bile oyunun tüm görevlerini, tüm contentlerini yapabilirsin.
neye tek yedim ben ya?
Bayağı kişi tek yedi, dur. Oo, bu neden herkes öldü?
Anlık gittim ben ya. Ne? Kuru kafa yok. Var mıydı lan? Yok.
Varmış olabilir. Görme, ben de görmedim konuşurken.
Dışarıda kaldı. Neyse.
Neyse. Ne diyordum en son? Ya bu blok da yansıtıyor ya. Onu unuttum, tamam. Wonder Woman bloktayken yansıtıyor, ondan öldü herkes.
<laughs> Hadi be. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Ne diyordum en son? Ha, aylık ücret ödemeden de tüm görevleri, contentleri şey yapabilirsiniz.
Content.
Şey muhabbeti de yok bu oyunda. Ee, nasıl diyeyim? Pa- ücretli olan power'lar daha çok vurur diye bir kafa da yok. Yani mesela gadget ücretsiz bir power. Çok güçlü D P S'te. Troll'de de iyi. Ne bileyim Fire. Tank'ta çok güçlü. D P S'i de kötü değil. Mental. Falan filan. Ama mesela Celestial paralı, D P S'te kötü. Water paralı, D P S'te kötü. Atomic paralı, D P S'te kötü. Tank'ta iyi. Water'da healer da iyi falan filan. Değişiyor yani. Ücretli power daha çok vurur, daha güçlüdür diye bir şey yok bu oyunda. Bu arada Star Sapphire'ları da tokatla... Aa, da tokatlamamışız.
Yok, daha tokatlamadık.
Tam böyle dedim. Şimdi Star Sapphire'ların başını, Carol Ferris'i bir tokatlayalım ama.
<laughs> Tamam.
Bununla tokatlarız. İtem gelmiş. İtem alalım. doksan yedi veriyor, yüz on veriyor. Aa, hepsi kötü geldi. Bu arada arkadaşlar bilerek markımı harcamıyorum. Ee,
Ne yapıyordu bu ya kuru kafasında?
şey yapacağım çünkü. Katalist alıp, artifact katalist alıp satacağım broker'da. Biraz bir biriksin, iki yüz tane falan olsun. Çarımıza materyal falan alacağız. Tipini mipini değiştireceğiz. Bazı raidler var oyunda. İşte Q'dan yapmanız zor. Çünkü çok asalak adam geliyor. Raid çok kolay olsa bile, aha. Raid çok kolay olsa bile yapamayabiliyorsunuz.
Bunun defansı mı çok fazla? Bizim hasarı.
Yok ya, vuran yok.
Değil mi?
Blok yapalım yine. Hoppa. Tank falan dışarıda mı? Yok, burada. Tank da tank değil anasını satayım. Öyle lafta.
O yüzden.
Blok. Tank ölecek. Ölmedi.
Öyle tokat manyağı. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Aha blok. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Öne çıkarabilirsiniz bizi yorum ve beğeni atarak. Hoppa ne vurdu? Hop kaçalım. Oğlum dört tane healer var. Bu ne?
Oğlum harbi lan. <laughs>
Dalga mı geçiyor oğlum bunlar?
Lan yalandan dümenden geçin bari be D P S'e.
Geç kanka, bu ne ya? Tek başıma mı vuruyorum ben lan?
Kanka ben son anda geçtim de. Ah.
İki tane healer düştü. Andaval. Hop tank da düştü. Zortingen. Blok.
Hop kaldıramadım. Tut tut tut.
Ya burada muhtemelen öleceğiz biz.
Ya,
Ben öyle düşünüyorum ama.
ya patates kaldıramadık adamı.
Ya zaten çok da tanklık yapmıyordu ama.
Ya.
Evet, troll mana yok, mana olmadığı için, troll olmadığı için böyle mal mal bekliyorum. Sanki elit raid yapıyoruz anasını satayım. Aa, standa manam olmadığı için standdan da çıkamadım.
Değil mi?
Standdan çıkamadığım için blok yapamadım. Blok yapamadığım için öldüm. Ee, stun'ı bozmak için mana harcıyorsunuz arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Nasıl lan? Kaldırmadık mı seni?
Kimse de beni kaldırmadı. Bir kişi kaldırdı, tamam.
Kaldırdım ben ya. Heh.
Ethem trolle geçmezse zaten offside.
<laughs> Kankacığım şöyle bir serçe parmak, serçe parmak kadar kaldı geçeceğim. <laughs> Ya ben kafama tüküreyim niye geçtiyse öyle. Ama vuran hiç kimse yoktu ya.
E, adamlar çıkmaya başladı.
Tamam ligden iki kişi çekeriz ya.
Bu videoda, bu videoda zaten bu raid'i yapamayacağız muhtemelen. Ama raid'i görmüş oldunuz. Bunu kesince bitiyor işte. Çok bir olay yok. Sadece beyinsiz gelmemesi lazım. Yani shift'e basabilen insan gelmesi lazım. Bize gelmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ne yapabiliriz?
Mıknatıs gibi çekiyoruz bu tarz insanları.
Hafiften manamız geldi.
İşten mi?
E biri bir, bir yerden geliyor, bir yer emiyor ya.
<laughs> Ayıp. Kral.
Şu Vexer mı ne emiyor herhalde? Bir şey emiyor ama.
Olabilir.
Bakalım o mu yiyormuş? Galiba o yiyormuş, evet. Artık blok yapalım. Şu gelenleri hızlıca bir kesmemiz lazım. Şöyle ortaya geçeyim ben. Lan bu videoda iki raid yaparız dedim. Allah. iki raid yaparız dedim. Herhalde bir raid yapacağız.
Muhtemelen çünkü çok uzun sürdü ya.
Ama başlık belli ya. Salaklarla oynamak çok zor.
Her şey para değil.
Şey yapacağım başlığı.
He.
O, oyunun en kötü takımı.
<laughs> Mantıklı, güzel. Güzel güzel.
Clickbait olur. Gerçi clickbait olmaz, doğru yani.
Kanka şu an yani yalan diyenin gözün neyse.
<laughs>
Doğru. <laughs> Yani anamızı ağlattın oğlum, bu ne? <chuckles> Dört tane heal'ın ne birader?
Neyse yapacağız ama.
Gerçi ikiye düştüler, tamam.
üçe düştüler lan, ne ikisi? <laughs> Allah, blok yapalım.
Ha oha, alt alta şey olmuşlar ya. Neyse.
Hop. Şöyle alan hasarı vurmaya devam edelim. Zaten iki D P S yapıyoruz dümenden. Allah blok, hop son anda.
Ulan orbit morbit bir şeyler attım ya. Bu ne ya?
Kanka bu seviyede oyuncuların orbiti nereden biz? <laughs>
<laughs> Tabii. Aynen kanka, yüz elli üç yer zaten maksimum. Nereden bilecekler?
Baksana tiplere.
Adam neyse. <chuckles>
Hop blok.
Bunların hepsinin kafası şu. Lan ben burayı da gireyim zaten vuran beni taşıyan çıkar. Bu yani.
Yaptık bu arada şaka bir yana. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Oo, güzel güzel. Selamlaşmalar.
Geldi mi güzel bir item? Artı yedi gelmiş, onu takalım. Kaç C R olduk? yüz yirmi üçten yüz yirmi dörde çıktık. Kafi. Hiç yoktan iyidir.
İyi lan, troll, troll oynadık ama iyi vurduk ha.
Kaç vurmuşsun?
<chuckles>
Va benden çok vurmuşsun ya. Biz dümenden sallıyoruz. Biz de dümenden sallıyoruz.
Bunu hiçbir yerde göremezsin. Berkay'ı troll oynarken geçtim D P S'e.
Adamsın kardeşim.
<laughs>
<laughs> Oo dur. Güzel item geldi. Artı on yedi kemer geldi. Kemeri tercih... Bu ne? doksan yedi. Boşver abi, kemeri alalım. Soru işareti aksesuarı geldi, çöp. yüz yirmi beş C R olduk. Kaç markımız var? doksan altı markımız var. Şimdi on altı marka artı yirmi üç alıyoruz. dörde artı kırk bir alıyoruz. Bunu alalım mı? Artı kırk bir face. yüz yirmi altı olduk. Tamam. Ucuz harcamalar yapacağım. Fiyat performans. on dörde yirmi yedi veriyor. on sekize otuz yedi veriyor. Chest'imiz bayağı düşükmüş. Eldivenimiz bayağı düşükmüş. Eldiven de alalım bir tane. Ben çünkü bu para muhabbeti için ekstra ayrı bir video yapacağım. Nasıl yapacağız onu etem biliyor musun? Şu an e, Necropolis raid'ini spamlarız muhtemelen.
Nasıl yapacağız? Olur.
O Necropolis çünkü sekiz D P S bile girsem bir şey istemiyor. Hem de kısa sürüyor. İyi de mark geliyor. Bu arada size tavsiye ederim.
Hallederiz ya, orası kolay.
Ee, herhangi bir iki x source mark eventi yoksa Necropolis raid'ine girerseniz oradan hızlı hızlı kasar. Zaten ben bunu önceki videolarda da söylemiştim.
Şu anlık biraz harcama yapacağım. Daha sonra Necropolis Raid'ine giderken sohbet, muhabbet, hızlandırma falan filan. Öyle bir video çekeceğim. Bölüm yedi öyle olur muhtemelen. Bölüm yediyi öyle yapacağım. Mark kasacağız. Arada sohbet, muhabbet şekli dümenden. Şimdi kaç olduk? yüz yirmi dokuz olduk. Biraz daha harcayalım. Ne var böyle bizim düşük kalan? Ayakkabımız çok düşükmüş. Alalım abi. Artı kırk beş veriyor. Kaç olduk? yüz otuz iki. T dört kaçta açılıyordu? Hemen bakalım. yüz ellide açılıyormuş. Biz şimdi neleri yapmadık? E, labirenti yapmadık. Bu çok gereksiz, sıkıcı ve çok uzun süren bir raid. O yüzden videosu keyifli olmaz bence. E, Happiness Home, Nevgenis falan bunları yani yapabiliriz. Black Knight takım lazım. Sonda çünkü bazı mekanik var, böyle böyle Q çekip dangalaklarla yapamazsınız. Prison Break var. Ona gireriz. Şimdi biraz da harcama yapalım. Şimdi ne yapalım? Chest'imiz düşükmüş. otuz yedi. Yüzük almayacağım. Bu arada arkadaşlar buradaki itemlerin siz e, C R'ınıza etkisi farklı. Mesela chest'inizin seviyesinin sizin C R ortalamasına etkisi yüzükten daha fazla. Ne bileyim, e, face'ten daha fazla. Kolyeden daha fazla. Haberiniz olsun. Chest alayım bir tane de. Kaç olduk? yüz otuz yedi olduk. Şu anlık bu kadar yeter. Daha fazla yapmaya gerek yok. Var mı da, ya da bakayım bir de. Yüzük altıda yüzük verelim. yüz otuz dokuz. Tamam. Geri kalanını e, Prison Break'e falan gireriz. E, cart yaparız, cırt yaparız. Burada da Hakan kırk bir diye biri varmış. Selam olsun beni izliyorsa. İzlemiyorsa da göremeyecek, duyamayacak.
<chuckles>
Hakan kırk bir evinden çıkmış eşofmanlarıyla gelmiş House of Legends'a. Neyse. Ee, ne yapalım, ne yapalım. Bu videoyu sonlandıralım bence. Yarım saat olmuş çünkü çok da fazla uzun olmasın.
Yani aynen.
Bir sonraki videoda mark kasacağız.
Tadında.
Sohbet, muhabbet ve mark üzerine bir video olacak. Daha sonra o markları paraya çevireceğiz. Daha sonra karakterimize güzel bir aura, güzel bir materyal vesaire vesaire alacağız. Zaten o sırada yüz elli C R'e ben ulaşırım. O göreve girdiğimiz için görevden de zaten item düşecek. T dört raidlerine de bölüm sekizde falan geçmiş oluruz. Bu video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bizimle birlikte oynamak istiyorsanız da Discord adresimize gelebilirsiniz. Ethem sen bir şey diyor musun son bir kez?
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu kadar.
Tamamdır. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.